Evet arkadaşlar merhaba. Kısa bir aramızda hemen videomuzu çekelim dedik. Önümüzdeki hafta sınavlarımız var. Olabildiğince hızlı anlatmaya çalışacağım. Dış ses arkadaşım var. İsmi Lili. Herkes merak edecek bu Lili'yi. O yüzden e, hiç merak etmeyin. Arkadaşım sakin bir şekilde benim videolarımı çekmeye devam edecek. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki dönemlerimiz var. Birinci devir, dönem değil. Prekambriyen. O Prekambriyen'de neler bileceğiz? Birincisi, ilk en yaşlı kayacın olduğunu bileceğiz. İkincisi, ilk çok hücreli ve tek hücreli canlıların olduğunu bileceğiz. Üçüncüsü, ilk atmosferin oluştuğunu bileceğiz. İlk dünyamız oluştuğu zaman kızgın toz ve gaz bulutlarının kendi eksenleri etrafında dönerken ne yapacak bunlar? Dış ses soğumaya başlayacak. Soğuma sonrasında dünyanın ilk Prekambriyen dediğimiz devri yaşanacak. Atmosferimiz oluşacak. İlk tek ve çok hücreli canlımız oluşacak ve en yaşlı kayaçlarımız oluşacak. Şimdi gelelim ikinci nedene, yani birinci döneme. Prekambriyen bir dönem miydi? Dış ses?
Hayır değildi.
Değildi. Devirdi. Peki gelelim Paleozoik'e. Paleozoik'te neyi bileceğiz? İlk çok ormanların olduğunu, ormanlarımızın ortaya çıktığını bileceğiz. İkincisi, Kaledoniyen ve Hersinyen kıvrım dağlarının oluştuğunu, en eski kıvrım dağlarının Avrupa sıralarının oluşturduğunu bilmekte yarar var. Geliyorum üçüncüsüne. İlk kara bitkiler. Zaten ilk ağaçlar varsa burada Pangea oluşmuştur. Biliyorsunuz ki ilk dünya oluşurken o koca bir kıta oluşmuştu. Anne karnında neye benziyordu o? Cenin şekline benziyordu. Değil mi? Lili arkadaşım, dış ses. Bunun sonrasında ormanlarımız oluşuyordu. Ormanlarımız oluştuğuna göre neymiş oluşacak arkadaşlar? Kaledoniyen, Hırs, e, Kaledoniyen ve Hersiniyen dağlarımız oluşmuş olacak. Geliyorum dördüncü bir şeye. İlk balıklarımız ortaya çıkacak. Yani bu balıkların kabuklu cinsleri ortaya çıkacak. Bu da bizim için önemli. Geliyorum beşincisine. Çok hücreli canlıları burada da gördük, burada da gördük. Devam edeceğiz. Geliyorum Pangea kıtasının zaten olduğunu söylemiştik. Ve ayrıca taş kumu yatakları oluşacak. Niye taş kumu yatakları oluşuyor? Çünkü dış ses, devam edelim, hemen bitireceğiz. Kabuklular oluştuysa, balıklar oluştuysa burada artık taş kumu yatakları oluşmaya başladığını söyleyebiliriz. Bu bunun kanıtı olabilir. Geliyorum üçüncü döneme, yani ikinci dönem, e, birinci devir neresiydi? Prekambriyen'de.
Bırakın.
Gelelim ikinci döneme. İkinci dönemde ilk çiçekli bitkilerin olduğunu, Mesozoik döneminde olduğunu unutmayacaksın. İkincisi Pangea artık neye ayrılacak? İkiye ayrılacak. Kuzeydekine Lavrasya, güneydekine Gondwana diyeceğiz. Bu bizim için önemli. Geliyorum ilk kuş. Memeli hayvanlarımız nerede çıkacak arkadaşlar? Burada çıkacak. Değil mi ses?
Evet hocam.
Burası önemli. Dinozorlar, yani diğer ismiyle canavarlar çıkacak.
Canavarlar.
<laughs> Bu da bizim için önemli. Peki geliyorum Senozoik dönemine. Senozoik döneminde ilk İnsanın ortaya çıktığını ama Senozoik döneminin de Kuvaterner dönemine ayrıldığı unutmayacaksın. Kuvaterner dönemi artık son dönem arkadaşlar. Bu bizim için önemli. İlk insan nerede çıkacak? Senozoik döneminde Kuvaterner'in içinde olduğunu bileceksin. Ege Denizi Kuvaterner döneminde bileceksin. Artık kıtalar burada ne yapacak? Belirli şekillerini almaya başlayacak. İlk kıtaların oluşumu, ayrımı neredeydi? Neredeydi?
Mezozoik.
Mesozoik'teydi. Ama Senozoik dönemine geldiği zaman artık kıtalar artık ne olacak burada? Belirmeye başlayacak. Bu bizim için önemli. Bununla birlikte Çanakkale ve İstanbul Boğazları'nın artık şekilleri oturmaya başlayacak. Bu da Kuvaterner dönemine denk geliyor. Bu da bizim için önemli. Dinozorlar, yani diğer ismiyle canavarlar ortadan çıkacak, kalkacak artık bunlar.
Canavarlar.
Alp Himalaya Kıvrım Dağları, ülkemizin de içinde olduğu Asya'nın en ucuna gittiği Kıvrım Dağları, genç oluşumlu bir dağ sırası, sakın unutma bunu. Geliyorum Atlas Hint Okyanuslarının artık şekli ne olacak? Belirecek, bu bizim için önemliydi, öğretmenler zili. Geliyorum büyük memeli hayvanların ortaya çıkışı. Ayrıca lignit, petrol, tuz yataklarında oluştuğunu unutmayacaksın çünkü Mesozoik döneminde dinozorlar ortaya çıktı. Senozoik döneminde dinozorlar ne oldu? Canavarlar yok oldu.
Yok oldu.
Yok olma sonucunda lignit, petrol, tuz yataklarının ortaya çıkışı da tesadüf değil. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kuvaterner döneminde bir dönem olarak yazmamıştım, içine almıştık. Şimdi ayrıca tekrar şurayı ta, tekrar yapmak istersek, Kuvaterner döneminin ilk insanın ortaya çıktığını, Senozoik'in altındaki Kuvaterner döneminde ortaya çıktığını bil. Ege Denizi'nin Kuvaterner dönemine denk geldiğini ama Senozoik'in altında olduğunu bil. Çanakkale İstanbul Boğazı'nın artık oluştuğunu ama neye denk geldiğini, Kuvaterner dönemine denk geldiğini bil. Dinozorların, yani diğer ismiyle canavarların ortadan kalktığını bil.
Yine ortaya.
Lignit, petrol, tuz yataklarının artık burada belirginleştiğini bil. Şimdi tekrar edersek, Prekambriyen'de ilk yaş kayaçların oluştuğunu, Mesozoik döneminde ilk ormanların, ilk çok hücreli canlıların ortaya çıktığını, en önemlisi de Pangea'nın ortaya çıktığını bil. Geliyorum Mesozoik döneminde Pangea'nın ikiye ayrıldığını, çiçekli bitkilerin ortaya çıktığını bil. Bununla birlikte Senozoik döneminde ilk insanın ortaya çıktığını bil. Ege Denizi'nin Çanakkale Boğazı'nda Kuvaterner dönemine denk geldiğini ve oluştuğunu bilmende yarar var. Kısa bir molamızda e, videomuzu çekmeye çalıştık. Dış ses Lili arkadaşım. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim hocam, ne demek.
Hoşçakalın.